Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Rus ordusu saldırıya geçti. Ukrayna Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Rus ordusu gece saatlerinde seyir füzeleri, İskender balistik füzeleri ve İran yapımı Şadet yüz otuz altı yüz otuz bir insansız hava araçlarıyla Harkov ve Odessa bölgelerini hedef aldı. Hava savunma sistemleri iki seyir füzesiyle yirmi İHA'yı düşürdü. İmha edilen İHA parçaları Odessa'da bir apartmana isabet ederken üç sivil hayatını kaybetti, hamile bir kadın ve iki çocuk dahil olmak üzere yirmi yedi kişi yaralandı. Poltava bölgesine gerçekleştirilen saldırıdaysa Mirhorod askeri havaalanı vurulurken altyapı ve teçhizatta hasar meydana geldi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.